Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şahane güzel bir modelle geldim arkadaşlar. Bakın modelimiz bu şekilde. Burgulu gelin yeleği, çeyizlik yelek modeli. Bakın böyle çok güzel bir modelimiz arkadaşlar. Şimdi bu modelin yapımını anlatacağım sizlere. Yapımına geçmeden önce arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim tuşunu aktif hale getirirseniz yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Şimdi ben e, anlatımına geçiyorum arkadaşlar. Şimdi modelimiz yirmi bir ve katlarından oluşuyor. yirmi ilmek bu modelimiz oluşuyor. Buradan mesela şu düz ilmekle bu düz ilmek arası yirmi ilmek. Bir ilmek de bu yapacağımız haroşe baklava dilimi için yirmi bir ve katlarından oluşuyor. Ben ise e, bir model anlatacağım arkadaşlar. Şöyle yani şu iki kısmı anlatacağım. yirmi, yirmi bir, bir modelde bu tarafı için yirmi iki, iki ikişer ilmekte kenarlar için dört ilmek daha ekleyeceğim. yirmi iki artı dört ilmekle modelimi başlayacağım. Sizlere bu şekilde sadece tek bir modelinin yapılışını anlatacağım arkadaşlar. Şimdi yapımına geçiyorum. yirmi altı tane ilmeğimi attım arkadaşlar. Şöyle sayalım beraber. Bakın bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki ilmek modelimiz için. Ee, ikişer ilmekte kenarlar için fazladan dört tane attım. yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı ilmekle başlıyorum. Bir sıra ters olarak sıra sonuna kadar örelim arkadaşlar. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir sıra ters olarak örüyorum. Bu modeli sevgili takipçim istedi arkadaşlar. O yüzden e, yapıyorum. Umarım beğenir. Evet arkadaşlar, bir sıra ters gidiyorum.
Şimdi modelimin ön yüzündeyim. Bakın. Şimdi modelimizi kuracağız. Kenardaki iki tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bakın baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane düz ördüm. Bakın. Bir doladım. Bir tane düz ördüm. Bir doladım. Bir tane düz ördüm. Bakın. Şimdi iki tane ters. Bir, iki. İki tane düz. Bir, iki. İki tane ters. Bir, iki. İki tane düz. Bir, iki. Bakın. İki tane ters. Bir, iki. İki tane düz. iki. Şimdi sayalım arkadaşlar. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on sekiz tane ilmeğimizi ördük. Bakın on sekiz ilmeğimizi iki tersli iki düzlü ördük arkadaşlar. Şimdi burada bir tane düzüm var. Bir düz, bir doladım, tekrar bir düz. Bakın tekrar bir doladım, iki tane düz kenar ilmeklerim. Bakın modelimizi bu şekilde kurduk. Birinci. Evet arkadaşlar, şimdi modelimin arka yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Bakın buradaki ters ilmeğim. Buradaki ilmeklerimi haroşa yapacağız. Bakın aldığım ilmeği düz örüyorum. Hemen yanındaki ilmeği yine düz. iki, üç. üç tane düz, bir ters. Burada gördüğümüz gibi bakın düzleri düz, ters ilmeklerimi ters örüyorum. Burada bakın aldığımız ilmek, bu ilmeğimiz düz. Tekrar burada aldığım ilmeğimi, çok pardon, buradaki ilmeğim ters. Aldığım ilmeğimi ters örüyorum. Bu doladığım ilmeği düz örüyorum. Çünkü burası haroşa olacak arkadaşlar. iki, üç tane düz, iki tane ters ve kenar ilmeklerim onlar. <clears throat> Modelimin ön yüzündeyim. Bakın.
Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir düz. Bakın buradaki haroşelerim var. Bir doluyorum. Burayı yine düz örüyorum arkadaşlar. bir, iki, üç. Bu arttırdığım ilmekleri her yönde düz örüyoruz. Bir doladım, bir düz. Bakın. Bir ters, iki ters, bir, iki düz. iki ters. Yani burada gördüğümüz gibi aynı iki ters, terslerimizi ters, düzlerimizi düz. iki düz, bakın. iki tane ters, iki tane düz, bir tane düz. Bakın bu kenar ilmeğim zaten başa kadar düz gidecek. Bakın burada yine çoğaltma yaptığımız ilmekler var. Bir doladım, bu ilmeklerimi düz örüyorum. Buradaki al, bakın üç tane ters düzümü ördüm. Haroşa yapıyoruz burayı. Bir doladım, kenar ilmeklerimi düz örüyorum. Arka yüzündeyiz arkadaşlar. Bir ters, bakın kenar ilmeklerimi ördüm. Birini örmeden aldım, diğerini ters ördüm. Bakın burada aldığım ilmek var. Bu ilmeğimi düz örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane düzüm oldu. Bakın. Bir ters, bir, iki düz. Yani gördüğümüz gibi şimdi arkadaşlar tersleri ters, düzleri düz. Sadece şu artırma yaptığımız, e, şurada ilmek aldığımız yer haroşa yapıyoruz. Diğer yerde gördüğümüz gibi örüyoruz. Bakın burada yine aldığım ilmek var. Bu aldığım ilmekleri her yönde düz örüyoruz. iki, dört, beş. Kenar ilmeklerimi ters örüyorum. Burası arka yüzü çünkü. Şimdi modelimizin ön yüzündeyiz ve beşinci sırasındayız arkadaşlar.
altıncı sırasındayız, pardon. <clears throat> Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Bakın. Bir düz, bir doladım. Buradaki bakın şu ilmeklerimi yine düz örüyorum. Her yönde düz bu ilmekler. bir, iki, üç, dört, beş tane ilmeğim var. Bir de doladım. Bakın. Bir düz, iki ters, iki düz, iki ters. Bu şekilde gördüğümüz gibi örüyoruz. Buradaki düz ilmeğimi ördüm. Bakın burada yine artırma yaptığımız kısım, burayı düz örüyoruz. Haroşa olacak şekilde. üç, dört, beş. Bir de doladım. Bakın. Hafiften de olsa belli olmaya başladı arkadaşlar. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ters. Bakın bu aldığım ilmeğimi düz. Buradaki ilmeklerim düz hepsi arkadaşlar. Bakın. Bir ters, iki düz, iki ters, iki düz. Buradaki ilmeklerimiz gördüğümüz gibi örüyoruz. <clears throat> Bakın şimdi ters ilmeğimi ördüm. Bakın burada aldığım ilmek var. Bu ilmeklerimi düz örüyorum. Kenar ilmeklerimi ters. Şimdi modelimin <clears throat> ön yüzündeyim arkadaşlar. Modelimizin ön yüzünde yine aynı şekilde. Bakın baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir düz. Buraya bir doladım. Buradaki ilmeklerimi düz örüyorum.
Bakın haroşemiz oluyor. Bu şekilde hem arttırma yapıyoruz. Bir doladım, bir düzümü ördüm. Bakın iki ters, iki düz, iki ters, iki düz. Gördüğümüz şekilde buradaki ilmeklerimi örüyorum. Kenarda bir tane düzüm var. Bakın o düzümü de ördüm. Şimdi bir doladım. Buradaki ilmeklerimi düz. Bir doladım. Kenar ilmeklerimi de düz ördüm. Bakın. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Arka yüzünde aynı şekilde öreceğiz arkadaşlar. Bakın bir ters, buradaki ilmeklerimi düz, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, dokuz tane ilmeğimiz oldu. Bakın dokuz tane ilmek artırma yaptık. Bir ters, buradaki ilmeklerimi gördüğüm gibi tersleri ters, düzleri düz örüyorum. Bakın buradaki ilmekler tersleri ters, düzleri düz. Burada bakın ters ilmeğim, aldığım ilmeğimi, bakın buradaki ilmeğimi tersi ördüm, aldığım ilmekleri düz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Arka yüzünde burada kenar ilmeklerim de ters. Şimdi modelimin ön yüzündeyim. Burası modelimin ön yüzü arkadaşlar. Bakın. Devam edelim. Bu sıramızı da gidince burma işlemini yapacağız arkadaşlar. Dönüşü de yapacağız tabii ki. Bakın. Bu sırayı ben yapayım. Yani aynı şekilde buralar, bu haroşa olan yerimizi düz. Buradaki ilmeklerimizi gördüğümüz şekilde tersleri ters, düzleri düz. Başa kadar gidip geriye geleceğim.
Evet arkadaşlar, sıramı tamamladım. Bakın çok güzel olmaya başladı. Şimdi sayalım arkadaşlar. Şöyle bakın. Bu iki ilmeğimi ayırdıktan sonra burada artırdığım ilmekler bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane olacak. Bakın on bir ilmeğe tamamladığımız zaman burada e, burgu işlemini yapacağız. Şimdi bu sıramızda burgu işlemini yapacağız. on bire tamamladık. Bu sıramızda hem de burasını artırıyorduk bakın. Şimdi e, kesme işlemini yapacağız. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum arkadaşlar. Bir düzümü ördüm bakın. Burada iki tane bakın kenar ilmeğim var. Yani burada doluyorduk, artırma yapıyorduk. Şimdi artırma yapmayacağız. İki ilmeğimi beraber örüyorum bakın. İki ilmeğimi beraber ördüm. Diğerlerini düz olarak örüyorum. iki, üç, dört. Bakın son iki ilmek kaldığında onları da ikisini beraber öreceğim. Bakın iki ilmeğim kalacak. Bunların da ikisini beraber örüyorum bakın. Burada şimdi kenar ilmeğimi, düz ilmeğimi ördüm. Bir. Bakın iki tane ters ilmeğim var. Bir, iki. Ters ilmeklerimi ördüm. Şimdi burada kesme işlemini yapacağız. Şey, pardon, döndürme işlemini yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane ilmeğimi aldım bakın. Farklı bir e, şiş kullandım ben. Sizler ilmek ayıracı kullanabilirsiniz. E, sekiz tane ilmeğimi aldım. Bakın şimdi arka yüze geçiriyorum. Buradaki bakın burayı birleştiriyorum. Buradaki ilmeklerimle bakın iki ters örmüştük. Şimdi iki düz. bir, iki. iki ters. Bakın iki düz. iki ters. Burada kalan sekiz ilmeğimi ördüm. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane ilmeğim kalmıştı. Onları ördüm. Şimdi ise bu tığımı, şişimi bırakıyorum. Bakın buradaki şişimde sekiz tane ilmeğim vardı. Bakın bu şişimle diğer şişime geçirmeden buradan öreceğim arkadaşlar. Bakın iki ters de bitmişti. Burası iki tane düz.
bir, iki. Bakın iki ters. Yani ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. iki düz. Çünkü burada belli zaten. Tersleri ters, düzleri düz. iki tane ters. Bakın. Bu şekilde ilmeklerimi ördüm. Bakın. Şimdi buradaki düz ilmeğimi örüyorum. Bir düz. Burada yine kesme işlemi yapacağız. Bakın iki tane ilmeğimi beraber örüyorum. Diğer ilmeklerimi düz. üç. Yani burası haroşa olduğu için her yönde düz örüyoruz arkadaşlar. Bakın son iki ilmeğim kaldı. Bu iki ilmeğimi de beraber örüyorum. Kenardaki ilmeklerim bakın bir düz, iki düz. Bakın burgu işlemini yaptık. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Arka yüzünde yine aynı şekilde öreceğiz arkadaşlar. Buradaki e, bu sırada kesme işlemi yapmıyoruz. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Bakın bir ters. Buradaki ilmeklerim düz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bakın sekiz ilmeğim oldu. Pardon, dokuz ilmek arkadaşlar. Bu da ilmeğim, bakın dokuz ilmek oldu. Şimdi buradaki ters ilmeğimi örüyorum. Burada yine gördüğümüz gibi bakın buradaki ilmeklerim düz, iki ters, iki düz. Yani ilmeklerimizi gördüğümüz şekilde örüyoruz. Tersleri ters, düzleri düz. Aynı şekilde bakın. Buradaki düz ilmeklerimi de örüyorum. Şimdi burada kenarda bir tane ters ilmeğim var. Bakın burada yine hiç e, eksiltme yapmıyoruz. Düz olarak örüyoruz.
Kenar ilmeklerimi de ters olarak örüyorum arkadaşlar. Şimdi modelimin ön yüzüne geldim. Bakın. Ön yüzünde ise aynı. Burada şimdi bu sırada kesme yapıyoruz tekrar. Bir düz. Bakın iki ilmeğimi beraber ördüm. Kalan ilmeklerimi düz örüyorum. Bakın burada iki tane ilmeğim kaldı. İkisini beraber ördüm. Düz ilmeğimi ördüm. Tersleri ters, düzleri düz. Bu sıramızı da tamamlayalım. Bu şekilde arkadaşlar burada e, arka yüzünde kesme yapmıyoruz. Ön yüzünde kesme yapıyoruz. E, son üç tane kalana kadar yapalım. Son üç ilmek kalana kadar örelim gelelim. Bakın arkadaşlar üç ilmeğim kaldı burada. üç ilmek kalana kadar ördüm. Burayı beraber yapalım. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Bakın bir düzümü ördüm. Burada üç tane ilmeğimi beraber örüyorum. Bakın. Burada yine bir düzüm var. Bakın üç ilmeğimi ördüm. Burada bir düzüm var. Bir düz, iki ters, iki düz. Yani buradaki ilmeklerimizi gördüğümüz gibi tersleri ters, düzleri düz örüyoruz. İki tane tersim var. Bakın. İki düzüm var. Burada kenar ilmekteki düzüm aldım. Bakın kenar sıradaki şu düzümü, bu düzü devam ediyoruz. Bu düz takip ediyoruz. Burada üç tane ilmeğim var. Bu üç ilmeğimi beraber örüyorum. Bakın bir ilmeğe düşürdüm. Burada yine iki tane düzüm var. Kenar ilmekler. Bakın arkadaşlar bu modelimiz bitti şimdi. Şimdi arka yüzünde aynı şekilde tersleri ters, düzleri düz, hiçbir işlem yapmadan sıra başına gelelim. Sıramı tamamladım arkadaşlar. Şimdi bu sıramızda şurada en başta modelimizi kurduğumuz gibi ikinci modelimizi kuruyoruz. Beraber burayı da kuralım. Videomu sonlandıracağım arkadaşlar. Bakın.
Şimdi baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Bakın buradaki kenardaki düzümü takip ediyorum. Buradaki düzüm, yani şu baştaki düz, bu düz sürekli devam ediyor. Bir doladım. Bakın burada bir düz, bir doladım, bir düz, iki ters, iki düz, iki ters. Yani aynı şekilde terslerimizi ters, düzlerimizi düz devam ettiriyoruz. Burada düz. Bakın şimdi burada buraya geldik yine baklava olan yere. Buradaki düzümü bakın bu düz başa kadar yine gidecek. Bu düzümü örüyorum. Bir doladım, bir düz. Bakın bir doladım, bir düz. Şimdi arttırmaya başladık arkadaşlar. Bakın şu şekilde kesme işlemini bitirdik. Bakın burada burada arttırıyorduk. Şimdi bu arttırma yerine geldik. Şu sıramızdayız. İlk sırada. İlk sırayı buraya uyguladık. Bu şekilde videoyu başa eğer devam edemezseniz arkadaşlar videoyu başa alıp tekrardan bu sıradan buradan devam edersiniz. Bakın modelimiz bu şekilde oldu. Ben çok beğendim arkadaşlar. Hani böyle pot gibi duruyor ama kenarda olduğu için normalde buraya bir model daha koyduğumuzda bakın böyle güzel duracaktır. Bakın kenarlarda e, boş olduğu için o şekilde duruyor. Bakın arkadaşlar, bu şekilde modelimiz. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, bildirim tuşunu aktif hale getirmeyi unutmayın. Her gün yeni model, yeni videolarla sizlerleyim. Desteklerinizi esirgemeyin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıkla kalın arkadaşlar.